Değerli dostlar, hepinize merhabalar. Hayırlı bayramlar dilerim. Sağlık, başarı, mutluluk içerisinde bayramlar geçiririz inşallah. Pandemi de biterse birbirimize sarılma şansımız olur. Hepimiz birbirimizi çok özledik. Birçoğumuz pandemide evlerdeydik. Evlerde otururken de kilolar aldık. Biliyorum birçoğunuzun da bununla ilgili sıkıntısı var. Veya kimimiz de zayıf kaldık, vitaminsiz kaldık, desteksiz kaldık. Ben bu sırada Herbalife'le tanıştım ve aldığım kiloları da vermeye başladım. Size tavsiye ederim açıkçası ve ben bu işi de bir iş olarak yapmaya başladım. Ürünleri kullandıkça motivasyonum artınca bunu da satıp da başkalarına da faydam olur mu diye düşündüm. Herbalife ne yapıyor? Herbalife sağlıklı ve dengeli beslenmek için takviye ürünler sunuyor. Yine vücut bakımı ve cilt bakımları için çeşitli ürünleri var. Özellikle aloe vera destekli, aloe vera içerikli ürünleri var. Bunun yanında kadın ve erkekler için ayrı ayrı vitaminler, kalsiyum destekleri, yine yağ yakıcı ürünler var. Sporcular için Cristiano Ronaldo'nun desteklemiş olduğu ve formülize etmiş olduğu spor öncesi, spor ve spor sonrası ürünlerimiz var. Ayrıca sindirim sistemi rahatlatmak için çaylar ve aloe vera özlü içeceklerimiz mevcut. Kilosu az olan, kilo almak isteyen, kilosu çok olup da vermek isteyen veya bu ürünleri denemek isteyen arkadaşlarınız varsa veya sizler kullanmak isterseniz, benimle irtibata geçerseniz koçumla size destek olmaya çalışırız. Aynı zamanda da bu işi bir iş olarak ek veya tam zamanlı yapmak isteyen arkadaşlar da bana ulaşırsa sevinirim. Tekrar hayırlı bayramlar.